Kur'an'da geçen bir levha var biliyorsunuz Hazreti Musa ile ilgili. O levhalardaki e, Allah'ın emirlerinden bir tanesini Kur'an açıklıyor. E, ayette var. Hatırlamadınız mı? O taşlardan, tabletlerden birinde yazan Allah söylüyor. Evet. Bulunacak taş o Allah alem. E, taş üzerine kazınmış. Bir de Hazreti Musa'nın taş ustası da anlaşılıyor. Taş ustası. Yani taş yontucusu. Bu hayret Hazreti İsa'da da var o. Taş yontma ustalığı. Peygamberlerin çoğunda var. Hazreti İbrahim'de var. Mesela o Kabe'yi yaparken taşları yontarak yaptı. Hepsi taş ustası. Yani duvarcı ustası hepsi. Bu garip, hepsinin duvarcı ustası olması. Ta on iki bin yıl öncesine gidiyor duvarcı ustalığı. O Türkiye'deki kalıntılarda da gördünüz. Yalnız orada A, O harfi on iki bin yıl önce nasıl biliyorlar? Bu çok acayip bir şey. O yanında bakraçta taşıdığı e, ecza diyelim, su değil o aslında. O ecza, onu çam kozalağıyla, çam kozalağı olması da önemli. Yani eliyle alıp dokundurmuyor. Çam kozalağı olması gerekiyor. Çam kozalayla tam ensesinin dibine dokundurduğunda e, o kişinin önündeki perde kalkıyor, gözünündeki perde. Yani başka bir boyuta geçiyor, başka bir aleme geçiyor. Ee, herhalde benim kanaatim masonlukta böyle bir şey oluyor en son safhada. Yani böyle bir sır veriyorlar. Böyle bir şey oluyor. Ee, ölüm öncesinde insanda yükselen bir madde var. Bir de çocuk doğduğunda yükselen bir madde. Zannediyorum o maddenin saf hali olabilir. Yani ona benzer bir şey. O ciltten bile etki ediyor benim anladığım. Kozalakla dokunduruyorlar. O anda bir vizyon görüyor şahıs. Yani öndeki perde kalkıyor. Bir vizyon görüyor. Zaman da kalkıyor benim anladığım. Mesela o Latin harflerini on iki bin yıl önce bilmeleri mümkün değil. E, Mısır'da da helikopter, efendim uçak, jet uçağı, bunu adam nereden bilsin? E, benim anladığım o duvarcı ustası, yapan duvarcı ustasının e, zamanın dışına çıktığı anlaşılıyor.
Yani o, o taşları yapan ustaların da zamanın dışına çıktıkları anlaşılıyor. Mesela hepsi elektriği biliyor. Eski Mısır'da elektrik biliniyor. Hem de en alasından. En alasından ampul yapılıyor. Ya mükemmel, çok büyük. Ya muazzam aydınlatacak dev ampul yapılıyor. Tabii kablolu mablolu falan. Ampul ya bildiğin yani ampul. Ve o piramitlerin yapımından sonra piramitler içinden boyanıyor biliyorsunuz, süsleniyor. O boyama da içerisi zifiri karanlık. O zifiri karanlığın aydınlatılması için ya çıra yakacaklar, ya mum yakacaklar, ya yağ yakacaklar. O yakıldığında muazzam is oluşuyor. Ve her yeri kaplar. İs de bir daha çıkmaz yani. Mesela beş bin yıl geçse kalıyor o iz. Ufacık bile bir ise rastlanmamış. Yani böyle milim santim iz yok. Aydınlatmanın elektrikle yapıldığı kesin. Zaten ampullerin fotoğrafları var. Cam ampullerin. Yani elektrik bataryalarının da fotoğrafları var. Kablolar falan hepsi görülüyor. Zamanın dışına çıkarak bunlar bunu öğrendikleri anlaşılıyor. Ve muazzam bir teknoloji biliyorlar. Ee, bu D M T denen bir madde var. Her canlıda var D M T. Bitkilerde de bulunuyor. Vücuda dışarıdan verildiğinde müthiş zihin açıcı, bir de algıyı değiştiren bir yapısı var. Mesela küçük çocuklarda bu daha yüksek oluyor. Sarışın küçük çocuklarda. Renkli gözlü kız, kız çocuklarında. Akıl almaz yüksek oluyor D M T. Onlar cin çağırmada görevlendirdiklerini hemen görebiliyorlar, o boyutu alabiliyorlar. Mesela tırnaklarına dua yazılıyor. Bak diyorlar, hemen ekran oluşuyor. Açık renkli gözlü küçük kızlar, küçük yaşlı kızlar. Yani D M T'nin vücutta en yüksek olduğu insan. Ama dışarıdan D M T verildiğinde, yani bu tip bir madde verildiğinde e, insanlar işte cinleri görebiliyor, olayları görebiliyor, zaman dışına çıkabiliyor. Yani metafizik bir özellik kazanıyor. Garip bir madde. Ee, bu şahısların resimlerinde on iki bin yıl arka, e, önceye gittiğimizde bunu görüyoruz. Var mı o resimler sizde?
Bakalım. Göbekli Tepe ile ilgili bir video vardı.
On iki bin beş yüz yıl öncesine dayanan dünyanın şu ana kadar keşfedilmiş en eski tapınağının içerisinde bulunuyoruz. Evet, iki tane boyları altı metre ile dokuz metre arasında değişen.
Bak görüyor musun? A, O çok net olarak var.
Evet hocam.
Latin harfi yani o on iki bin yıl önce bunlar bu harfleri nereden biliyor?
Evet.
Evet.
Ancak zamanın kalkması lazım. Değil mi? Zamanın kalkması lazım. E bunlar ne diyorlar? beş bin yıl önce harfler ortaya çıktı diyor. Çivi yazısı var diyor. E bu on iki bin yıl önce Latin harfi.
Evet hocam.
Evet.
Mısır'daki o uçak, helikopter falan onları göster.
Evet. Görebiliriz.
Bak görüyor musun? Denizaltı, helikopter. Hepsi var.
Yat.
Yat hem de en alasından yat. Denizaltı.